Videoya geçmeden önce ufak bir duyurum var arkadaşlar. Kanalımızda hala hesap çekilişi devam ediyor. Katılmadıysanız açıklamada link var. Tıklayıp katılabilirsiniz. Bol şans. Arkadaşlar bir matchday maçı yaptım az kadromda. 10 şutum var. 8'i kaleyi bulmuş. Bence 10'dan çok şut var. Ve 10 şutun yarısı David Beckham'ındır. Bu video Beckham'a özel bir videodur. Bakın Konami manyağı David Beckham'ın bu maçta hakkını yedi. Gerçekten muazzam şutları var. Ama sadece bir tanesi gol oldu. Diğer şutlar da gol olabilirdi ama momentum rakip takımdan yanaydı. 13 pas vermiş, 9 tanesi başarılı, 4 şut ve 3 tanesi kaleyi bulmuş. Rakip kalecinin kurtarışlarına bakacağız. Sonra David Beckham'ın o muazzam golünü göstereceğim sizlere. Şöyle inelim aşağı. 5 tane kaleci kurtarışı varmış Çeh'in. Rakibin kadrosu da iyi abi. Mbappe'ler, Greenwood'lar falan. Maçın özetine geçelim şöyle. Burada Harry Kane'in asisti ve Tammy Abraham'ın golü var. Burada çok iyi bir tiki taka futbol sergiledim. Ama son vuruş kaleciye çarptı, öyle girdi. Gördüğünüz gibi manyak Abraham kaleciye vurdu topu. Şimdi diğer gole geçelim. Buradaysa yine Abraham'ın çok kötü bir pası var. Harry Kane'in muazzam dokunuşu ve Frank Lampard'ın muazzam şutu var. Abraham gördüğünüz gibi çok kötü oynadı. Ama maçın adamı da o seçildi. Buradaki Harry Kane'in dokunuşu gerçekten muazzam. Bunu bilerek yaptım. Burada rakip takımdan golü yiyorum. Yakın mesafeden Mbappe plaseyi gömçürüyor. Gördüğünüz gibi. Asisti de Harry Kane. Çok iyi kontrol yaptı Harry Kane. Ve işte maçın golü David Beckham muhteşem bir vuruş çıkarttı. Çatala astı. Çok iyi oynadı David Beckham. Abi bu adama hayranım. Yemin ederim hayranım. Bu adam gibi plaseli şut çıkaran yok. Yürüdüğü halde. Maç kısaca böyleydi. Bence David Beckham %100 garanti maçın adamıydı. Bakalım kaç derece kazandık. 1302 olmuşuz. Vallahi çok düşüş yaşadık dün. 5 maç. 5'ini de momentum yüzünden kaybettim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.